Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için. Hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana silmek isterdiniz?
Hayatımdan silmek istediğim öyle güzel anlar var ki yana yana değil, gerçekten silmek isterdim ama silmek istemiyorum. Nedenine gelince eğer ki o silmek istediğim anları yaşamamış olsaydım şu anda nefes alamazdım, şu anda hayata tutunamazdım. İyi ki bana onları yaşatmışlar.
Teşekkür ederim.
Yaşattığınız her olaya teşekkür edin ve onlar sizin sınavınızı öyle kabul edin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Selam kızlar.
Selam.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana bile olsa silmek isterdiniz?
Bizim hepimizin, dördümüzün de, ben onların temsilen buraya geldim. <laughs> Hepimizin de aşık olduğumuz insanları hayatımızdan silmek isteriz. Yani keşke onlara aşık olmasaydık. Berbat tipler.
Peki neden? Nedeni söyle.
Bizi çok üzdüler. Böyle köpeklerce, saatlerce ağladık yani. Mis gibi kızları kaybettiler.
Anladım. Teşekkürler.
Bu kadardı. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Selam kızlar.
Selam.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana bile olsa silmek isterdiniz?
Hocaya <laughs> derse geç kaldığım için sövdüm. <laughs>
Peki bu olay nasıl oldu? Anlatabilir misiniz?
İlkten tost almak için aşağı inmiştim. Ondan sonra 5 dakika geçti. Hemen yok yazmış. O an sinirimden küfür ettim. <laughs>
Peki ne dediniz? <laughs> Avrat.
O da avrat işte.
Tamamdır, teşekkür ederim. Peki hanımefendi siz?
Bizim de aynı olay, beraber yaşadık.
Beraber yaşadınız. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhaba abi.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Önemli değil abi.
Hayatından hangi anını için yana yana bile olsa silmek isterdin?
Abi ben bir kızı seviyordum. İsmim bende kalsın. Sınıfın içinde dedim seni seviyorum. O da ben sana bakmam dedi.
Sana bakmam dedi.
Aynen. Senden çok yüz kişileri severim dedi. Ve bunu bir tane daha arkadaşım yaşadı. O da anlatsın. Gel kanka.
Yok kanka, ben anlatmayayım.
Anlatsın.
<laughs> Ya hayır, ben anlatmayayım ya.
Ali Mert Demircan. Try Salak. O
Beyefendi.
Bizimki de ona benzer işte. Ben utandım birazcık. Yani normal. İşte sonra şey oldu. Ben buna yazdım. Dersler nasıl yazdım. O da dersler nasıl diye mi sorulur dedi. Kaç yaşındasın? 30 yaşındasın <laughs> falan dedi. Öyle işte yani üzüldüm.
Bu anı silmek isterdin.
<laughs> Silmek isterdim.
Peki teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne demek abim, görüşürüz.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Ne demek, rica ederim.
Hanımefendi, hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana bile olsa silmek isterdiniz?
Muhtemelen çocukluğumu silmek isterdim.
Çocukluğunuzu. Peki neden?
Bilmem çünkü o zaman yaşanan şeyler ileriki yaşlarda daha çok acısı çıkan şeyler olduğu için çocukluğumu silmek isterdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için. Önce bayanlar başlasın o halde. Bayanlar öncelik. Hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana bile olsa silmek isterdiniz? Bayanlar öncelik olsun.
Benim iki tane anım var aslında. Bunu şey, babamla bir tartışma yaşadım. Çok ağırıma giden bir tartışma.
Peki tartışmanın konusu neydi?
Ya bu klasik sevgili meseleleri.
Anladım. Peki diğer şeyin olay neydi?
Ben eski sevgilimi hala unutamadım.
Unutamadınız. Anladım.
Hala onu çok seviyorum. Ama bana geri dönmüyor. Sorun orada.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben size videoyu ben size göndereyim. Siz hikayenizde paylaşın ya da onu atın. Daha mantıklı.
Bir mesaj gönderebilir miyim?
Tabii ki.
Ya ben <laughs> Kaan'ı çok seviyorum. Cidden çok seviyorum ama ya çok şey yaşadık. Belki iyi tartışmış olabilir ama gerçekten çok değer verdiğim birisiydi. Hani onu kaybettikten sonra çok büyük bir boşluğa düştüm. İlk başta ben onu istemiyordum ama sonradan o beni istememeye başladı.
Anladım. Kaçan kovalanır hesabı.
Onu çok seviyorum hala.
Anladım. Peki beyefendi siz? Yüksek sesle.
İlk defa böyle ciddi bir ilişkim olmuştu.
Evet.
3 senelik. Onda aldatıldığımı öğrendim. Ona ben evet dediğim güne dönüp o anıma hayır demek istiyorum.
Hayır demek isterdiniz.
İçim yana yana o kadar şey yaşadık ama hayır demek istiyorum.
Teşekkür ederim beyefendi. Sağ olun. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Sağ ol.
Hayatınızdan hangi anınızı silmek isterdiniz?
Annemin aramızdan ayrılışı anlarını bütün hayatımdan silmek isterdim.
Teşekkür ederim. Allah mekanını cennet eylesin annenizin.
Amin. Amin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Merhaba beyefendi. Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için. Hayatınızdan hangi anınızı içiniz yana yana bile olsa silmek isterdiniz?
Hayatta hangi an beni kötü etkilediyse ben o anları zaten sildim. Eğer biri bu anları silmek istiyorsa hayatından, onu bir gözlemci gibi izlesin. Kendi anısına gitsin. Uzaktan şöyle kendini seyretsin. Baksın bir film izler gibi. İşte o zaman zaten bilinçaltı o duygunun içerisinden çıkar. O anı silmiş olur. Başkasının başına gelmiş gibi algılar. Bir daha da onun pişmanlığını yaşamaz. O bittiği için de birini seviyorsa gider onunla aşk yaşamak ister. Eskiyi silmesi lazım ki yenisi için bir sayfa açabilsin. İnsanlar böyledir yani.
Teşekkür ederim.
Ben de bunu uyguluyorum. Bütün insanlara da tavsiye ederim. Bir şeyi silmeniz için yanmanıza gerek yok. Hayatta en değerli şey kendinizsinizdir. Siz kendinize değer verir, kendi bilincinizi, kendi aklınızı, kendi yaşamınızı koruduğunuz sürece dünyada hiçbir şey bir insana zarar veremez.
Onun haricinde ne kadar değerli ve değersiz olduğunuzu merak ediyorsanız yine diyorum, siz çok özel bir canlısınızdır. Çünkü insan Tanrı'nın ruhunu içinde taşır. Tanrı ruhunu üflemiştir bütün yaratılan her şeye. Yaratıcı ya da Allah kim neye inanıyorsa. Önce içindeki cevheri keşfetmesi gerekir. Bunu da ben demiyorum. Açın bakın. Mevlana, Sufi, onun haricinde Buda, İsa, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed, aklınıza kim geliyorsa bütün yaratıcıya en yakınlaşmış olan peygamberler ve insanlar aynı şeyi söyler. Nefret etmeyin, kin gütmeyin, bu işte hırsızlık yapmayın, çalmayın. Bunlar çünkü yaptığınız kişilere değil kendinize zarar verir. Bu duygulardan uzaklaştıkça sevme duygunuz, hoşgörünüz, alçak gönüllülüğünüz, affediciliğiniz, şükrediciliğiniz ortaya çıkar. Bunları yaparsanız da yaratıcıya daha çok yakınlaşırsınız. Yaratıcıdan korkmayıp onu daha çok seviyorsanız, sevgi duygunuz korku duygunuzdan daha ağır basıyorsa işte o zaman Allah zaten sizin için bütün kapıları açar. Bütün olmazları oldurur. Dünyada da hiçbir dert sizi yıkamaz.
Teşekkür ederim beyefendi. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Tamam, cevaplar.